Allahü Teala sizden öncekilere farz kılındığı gibi korunasınız diye sizler de Ramazan ayında oruç tutunuz diye bize emir buyuruyor. Yüce Rabbimizin bizzat ismini verdiği çok özel bir ay. İçerisinde mübarek Kadir Gecesi'nin bulunduğu, bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin bulunduğu bir ay, Yüce Kitabımızın Kur'an, Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı bir ay. Bütün Müslümanlar büyük bir hazırlıkla Ramazan'a girerler. Fakat bildiğiniz gibi son iki yıldan beri, geçtiğimiz yıl ve bu yıl Ramazan biraz buruk geçecek. Hatta geçtiğimiz yıl tamamen kapalıydı camilerimiz. Bu yıl çok şükür yine bir ilerleme var. Camilerimiz açıldı ama önceki gün Sayın Diyanet İşleri Başkanlığımızın açıklamasını hep beraber duyduk. Sayın Başkanımız e, kararı açıkladılar ve bu yılda e, salgın hastalığın devam ettiğinden dolayı, pandemi dolayısıyla teravih namazlarımızı maalesef camilerde kılamayacağız. Gerçi camilerimiz şu ana kadar elhamdülillah herhangi bir vaka e, söz konusu olmadı. Güvenli yerlerdir. Camilerimiz en güvenli yerler olarak e, görünüyor. Çünkü bizler tedbirlerimizi aldık. E, camilerde vatandaşlarımızın rahat bir şekilde ibadet etmeleri için tesbihleri kaldırdık, terlikleri kaldırdık temastan dolayı, e, havluları kaldırdık, e, abdesthanelerde bunlara dikkat ettik, cami işlerinde işaretler yaptık ve insanlarımız maskelerle camilerimize geliyor. E, maskesi olanlara da hocalarımız maske veriyorlar camiye girişte. Böylece ibadetini yapıp çok kısa sürede e, camiden çıkıp gidiyorlar. E, gerçekten şu anda kırk beş elli beş civarında her gün e, yeni vakalar oluyor. Tabii bu e, vakaların bir kısmı son zamanlarda ev hanımları da e, dahil olmaya başladı. O yüzden bildiğiniz gibi Ramazan ayı e, okuduğumuz ayet-i kerimede <clears throat> Rabbimizin ifade ettiği üzere Kur'an ayıdır. Hak ile batılı ayıran yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in indirildiği bu ayda çok mukabele okunur. Önceki yıllarda biz e, tabii özellikle bayan kardeşlerimiz daha çok ilgi gösteriyorlar. Özellikle evlerde de toplanıp e, Kur'an okunuyordu. Hem camilerde okunuyor hem evlerde. Ama bu sene e, mümkün olduğunca e, vatandaşlarımız e, ne olur bu toplanmaları yapmasınlar. Çünkü çay içme bahanesiyle Ramazan öncesi toplanılıyor ve bir kişi de dahi olsa virüs bulaşıyor biliyorsunuz. Tedbir amaçlı bu sene kardeşlerimiz yüce kitabımız Kur'anlarını evlerinde kendileri okusunlar, toplanmasınlar. Televizyonlardan, Diyanet T V her gün e, ve diğer televizyonlarda da her gün zaten mukabeleler okunuyor. Oralardan evinden açsın Kur'an'ı kardeşlerimiz, takip etsinler.
Bizler de Keşan İlçe Müftülüğü olarak bayanlara yönelik e, vaizemizin, ilçe vaizemizin önderliğinde e, programlar yapıyoruz. Mukabele programı onlar önceki gün başladılar e, ve e, Zoom üzerinden okuyorlar hocalarımız, bayan hocalarımız, bayanlara yönelik Zoom üzerinden, e, sosyal medyadan ancak bu şekilde e, programlar yapıyorlar. Buradan gerçekten bütün kardeşlerimiz, hepimize çok büyük görevler düşürüyor. Tabii Ramazan ayının güzelliğinden de bahsetmek lazım. E, Ferdi ibadettir çünkü Ramazan ayı. Toplu ibadet değil. Yani o yüzden ferden bunu yine biz yaşayacağız. Ramazan'ın güzelliğini evimizde, ailemizde, çocuklarımızla yaşamamız lazım. Oruç ibadeti kişinin kendi şahsını ilgilendiriyor. Namaz ibadeti kişinin kendi şahsını ilgilendiriyor. Yani camilerimiz gündüzleri açık. Gündüzleri vatandaşlarımız gelebilir. Ee, sabah namazlarında, öğlen ikindi, akşam, tabii yatsı namazlarında e, yasak zamana giriyor. Saat birinci gün mesela imsakiye baktığımız zaman kısıtlamalar başlıyor saat yirmi birden itibaren. Artı e, bunun yanında cumartesi pazar zaten e, kısıtlama var. O yüzden teravih namazlarının gerçekten vatandaşlarımızın evinde çocuklarıyla beraber, ailesiyle beraber e, kılınması Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından açıklandı. Çok isabetli bir karar oldu bu. Saat on birde her gün Ramazan ayı boyunca e, mukabele okuyacağız. E, Daha önce geçen yıl yaptığımız gibi Edirne Selimiye Camii'nden o canlı yayınlayacağız. Ve biz kendimiz de burada Keşan İlçe Müftülüğü olarak e, İki Minareli Çarşı Camii'mizden hafız hocalarımızla birlikte onlarla Kur'an-ı Kerim inşallah mukabeleye başlayacağız. Merkezi yayından camilere öğlen namazı için gelen vatandaşlarımız, onlar da sırayla biz planlarımızı, programlarımızı yaptık. Ömür çok süratli bir şekilde gelip geçiyor. Şairin dediği gibi günler geceler durmaz geçiyor. Sermayen olan ömrün bitiyor. Evet, bu bir sermaye, ömür sermayesi. Bunu güzel değerlendirmemiz lazım. Herkes kendi günahından sorumlu, herkes kendi sevabından sorumlu. Allahü Teala ve la teziru vaziretun vizre uhra diyor. Kimse kimsenin günahını yüklenemez. Herkes kendisinden sorumlu. Güçlendirmek, yüceltmek için mücadele etmemiz lazım. Nefsimizle mücadele etmemiz lazım. Çünkü Ramazan ayı bize bunu veriyor. Ramazan ayı geldiğinde cennet kapıları açılır ve cehennem kapıları kapatılır diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Yani burada demek ki rahmet ayı, Kur'an ayı Ramazan geldiğinde çok hayır, çok hayır işlenmesi lazım. Farklı bir durum oluyor. Hakikaten Ramazan'ın havası çöküyor üzerimize. Onu hissediyoruz manen. O manevi havayı hissediyoruz. Bunu inşallah değerlendirelim. Teravihlerimizle, sahurumuzla, iftarımızla değerlendirelim. Biraz daha sabretmemiz gerekecek. İnşallah hep beraber bu hastalıktan ibret alarak, tedbir alarak, tevekkül ederek, sabrederek, dua ederek Rabbimize kurtulmaya çalışacağız. Birinci gün mesela imsak beşte okunuyor. Ramazan'ın birinci günü önümüzdeki on üç Nisan'da ilk günümüz. Mübarek Ramazan'ın ilk günü on üç Nisan'da. on iki Nisan akşamı, on iki Nisan Pazartesi günü akşamı biz ilk sahurumuza kalkacağız inşallah. Teravihimizi de kılacağız o akşam. İlk teravihimizi kılmış oluyoruz. Ve böylece Ramazan ayımıza başlamış oluyoruz. Ne zaman bitiyor Ramazanımız bu sene? otuz Ramazan bu sene otuz gün çekiyor. Ee, önümüzdeki Mayıs ayının on ikisinde sona eriyor. on üç Mayıs'ta inşallah Ramazan bayramını e, idrak etmiş olacağız. Rabbimiz o günlere de ulaşmayı cümlemize nasip eylesin. Her sağlıklı olan mümin ve mümine, erkek ve kadına Ramazan ayında oruç tutmak gerekir. Tutamayan kardeşlerimiz ne yapar? Tutamayan kardeşlerimiz e, fidye verirler. Tutamadığı günler sayısınca. Biz onu bu sene imsakiyemize yazdık. E, Diyanet İşleri Başkanlığımız e, bu yıl fit, fitre miktarını yirmi sekiz T L olarak daha önce açıklamıştı. Biz de duyurduk e, Keşan İlçe Müftülüğü olarak. E, toplamda bu otuzla çarptığımızda sekiz yüz kırk T L oluyor. Yani demek ki oruç tutamayan kardeşlerimiz sekiz yüz kırk lira en az bu. İsterse dokuz yüz verir, isterse bin verir, isterse daha çok verir. Ama en az sekiz yüz kırktan aşağı vermemek lazım. E, her şeyde ibadetlerimizde samimiyet olacak. Allah rızası olacak. Biz halisane niyetlerle Rabbimize olan kulluk görevimizi yerine getirmenin mutluluğunu yaşayarak bunu bizzat e, niyetlerimizle göstermemiz lazım. Niyetlerimiz halis olmalı. Kötü niyetli olursak Allah onlara bir değer vermiyor. E, biz namaz sayesinde huzur buluyoruz. Namazını kılan bir insan huzurlu olur. E, bu psikolojik rahatsızlıkları bakın e, dualar, Kur'anlar, namazlar gideriyor. Okuduğu zaman kişi, Kur'an okuduğu zaman, namaz kıldığı zaman rahatlar. Bunlara inşallah dikkat edelim. Bildiğiniz gibi şu anda devam eden salgın hastalık dolayısıyla bir taraftan da aşı çalışmaları devam ediyor. Şimdi vatandaşlarımız soruyor bize, işte sıra geldi, aşı sırası bana geldi, oruç tutmak istiyorum ama aşıda olmam lazım, ne yapalım, orucumuzu bozar mı diyor. Bakın Diyanet İşleri Başkanlığımız bu konuda fetva verdi. Orucu bozmaz. Değerli kardeşlerimiz, aşı vakti gelen kardeşlerimiz gitsinler, aşılarını rahatlıkla olsunlar. Ramazan orucunu da tutsunlar. Oruç bozulmaz. Niye? Çünkü Diyanet İşleri Başkanlığımızın, Din İşleri Yüksek Kurulumuzun verdiği fetva geçerlidir. Türkiye'de dini otorite kimdir? Diyanet İşleri Başkanlığı'dır. Bu fetva da kamuoyuna açıklanmıştır. Çok isabetli olmuştur. Çünkü fıkıh kitaplarımızda deniyor ki beslenme yolları belli. Ağız ve burundur bakınız. Beslenme yolları ağız ve burundur. Ve bunun dışında e, serumdan da eğer e, yani kolumuzda e, iğneyle e, bir beslenme söz konusu olabilir. Bu üç nokta. Onun dışındaki beslenme yolları değil. Yani iğne vurulduğu zaman diğer mezheplerin görüşleri de gündeme geliyor. Onlardan da faydalanıyor. Ve kişi burada beslenme değil, aşırı besleyici değil diyor doktorlar zaten. Koruyucu bir madde. Haliyle ağız ve burundan girmediği için veya işte damardan serum gibi girmediği için bunun hiçbir sakıncası yok. Bu konuda vatandaşlarımız rahat olsunlar. Aşı vurulabilirler.
Ee, tabii ki değerli cemaatimiz, değerli kardeşlerimiz diye biz başlıyoruz. Bütün e, cemaatlerimize hitap ediyoruz. Mukabeleleri evlerinde okuyunuz diyoruz. Cuma günleri sohbetlerimizi yapıyoruz. İnşallah yine de buradan bizi izleyen e, değerli kardeşlerimize de aynı şekilde hitap ediyoruz. E, Ramazan'ı yine güzel değerlendirelim. Ferden hepimiz sorumluyuz. Yani e, biraz kendimizi izole ederek, e, tabii ibadetlerde evimizi şenlendirmemiz lazım yine Ramazan'da. Kendi ailemizle, çocuklarımızla, bari birkaç akşam da olsa bir, en azından ilk günlerde e, beraber sahur kalkalım, çocuklarımızı efendim iftar yemeklerinde hep beraber onlarla aynı sofrada olalım, paylaşalım. Bunlar güzel şeyler. Yavrularımız ileriki yıllarda işte babam beni sahura kaldırdı, annem beni sahura kaldırdı, beraber annemizi babamızla sofrada iftar yemeklerinde yiyorduk desinler. Ona göre zamanlarını güzel değerlendirmeye çalışsınlar. Yani e, imamlık yapabilecek kardeşlerimiz var içimizde. Onlar da mesela teravih namazını evinde kıldırsın. E, eşleriyle, çocuklarıyla kılabilirler. Kendileri kılarlar beraber. Bunda inşallah evimizi Ramazan'da da şenli tutalım. Ramazan e, programlarını, iftar programları, sahur programlarını izleyelim. İnşallah Kur'an okuyarak, e, ibadet ederek, zikir yaparak, e, Allah'ı anarak, e, hayır sanat yaparak Ramazan-ı Şerif'i en güzel bir şekilde değerlendirelim. Şimdiden bütün kardeşlerimizin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Allah-u Teala bu mübarek aya sağlıkla, afiyetle inşallah yetişerek en güzel bir şekilde idrak edebilmeyi cümlemize nasip eylesin.